E, bu klor testi klorlu suya değdiği an rengi sarıya, turuncuya dönüşmeye başlayacak.
Bana çok severim.
Çok önemli bir test ama buradaki mesele şu: ben klorlu test suyu içersem ne olur? Selülit, basenlerde sarkma, gereksiz bir ödem, su içtiğim halde ödem atamıyorum, su içsem işe yarıyor, midemde oturuyor, langur lungur ediyor gibi şeylerin altında maalesef ki doğru su içmemek var. Şöyle hemen yapalım. E, eşit miktarda bir tane şu alkali suyumuz.
Öbürünü de ben doldurayım.
Tabii ki. Şu alkali suyumuz. Aynı miktarda kıymetli Alişan Bey rica edeceğim sizden. O da musluk suyu. Evet, şimdi her ikisine de klor ayracı dökeceğim ve özellikle klorlu su birdenbire sarıya, e, turuncuya dönmeye başlayacak. Şöyle
Aa, direkt döndü.
gördüğümüz gibi görüyorsunuz, hiçbir şey olmadı. İşte e, buradaki fark çok çok önemli. Musluk suyu özellikle klor yoğun içeriyorsa, işte musluk suyunda yemek yapabiliyoruz. Musluk suyunda farklı sıkı çay falan yapıyoruz.
Çay falan yapıyorlar.
İşte bakın, bir şebeke suyu, bir musluk suyu dezenfekte etme amaçlı e, klorlanma işlemleri yapılıyor. Ama fazla klor maalesef ki insan bedeni için çok çok zararlı.
Bir dakika, şunu şunu şurada test etmek istiyorum. Normal. Şu, şu alkali suyu bir döker misin?
Tabii. Tamam, alkali suyu
Normal bu marketlerde satılan sular.
satın aldığımız su. Evet, bir onu da test edelim.
Bakalım bunda klor var mı? Bunu merak ettim bak.
Tabii. Onlar klor filtresine tabi tutuluyor. Birazcık daha azaltmamız lazım.
Ha tamam.
Şöyle. Şöyle birazcık daha azalttım. Onlar klor filtresine tabi tutuluyor ama onlarda da farklı riskler olabiliyor. Birazdan onlardan bahsedeceğim. Hayır, klor çok az miktarda var.
Yok, az var. O deminki suyun şeyi de.
Az var. Evet, bu musluk suyuydu. Yani şöyle, bunlar zaten e, satılan, parayla satılanlar, satın aldıklarımız klor filtresinden geçiriliyor. Ama buradaki asıl mesele şu, e, bir peynir alırken, bir zeytin alırken, bir e, paketli gıda alırken etiket okuyoruz ama su alırken de etiket okumamız lazım.
Şöyle suyu içtiğimiz zaman başımıza neler gelebilir?
Tabii neler gelebilir? Bir, e, geçmeyen baş ağrıları. İki, cildimizin e, erkenden yaşlanmaya başlaması. Üç, özellikle akciğer kanseri gibi durumları arttırabiliyor. Dört, bazı insanlar vardır, ya ben su içsem işe yarıyor, su bende şişkinlik yapıyor. İşte üç litre içiyorum ama ödemim geçmiyor. İşte onun ana sebebi yanlış su içmek, doğru suyu içmediğimiz için. Çünkü evet, dikkat edeceğiz o konuda.
O benim, biliyor musun? Vallahi billahi. Su içiyorum, şişkinlik yapıyor.
Şişkinlik yapıyor. İşte klorlu su içiyoruz, yanlış su içiyoruz ve özellikle e, klor e, suyun hücrelere girmesini engelliyor. Yani ben su içtiğimi sanıyorum ama ağız ve bağırsak yolağından içeri giremiyor, hücrelere giremiyor.